Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Her yıl kilolarca domatesi bu yöntemle saklıyorum. Kışın domates almıyorum. Bahçeden topladığım pembe domateslerle tam kıvamında harika bir domates suyu hazırlıyorum. Tarifimize hiç bekletmeden hemen başlayalım. Bahçeden topladığım domatesleri bol su yardımıyla temiz olana kadar yıkıyorum. Domatesleri yıkadıktan sonra fazla suyunu mutlaka süzdürelim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, domateslerin hepsini yıkadım ve sularını süzdürdüm. Domatesleri halka halka doğruyorum. Şöyle baş taraflarını da keserek temizliyorum. Her yıl domateslerin kabuklarını soymadan bu yöntemle hazırlarım. Gerçekten tam kıvamında oluyor. Hem pratik hem de lezzetli. Tüm yemeklerde güvenle kullanabilirsiniz. Evet, domateslerin bitene kadar doğrama işlemine devam ediyorum. Evet, bahçenin pembe domatesleri. Bu domatesler diğer domateslerden daha büyük ve etli oluyor. Evet, son domateslerimi de doğradım. Tencerenin içine alıyorum. Evet, ocağın üzerine alıyorum. Kaynayana kadar yüksek, daha sonra orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Evet, ara sıra karıştıralım.
Evet, gördüğünüz gibi domateslerin suyu çıktı. Sularını, fazla sularını süzerek bir kaba alıyorum. Bu sayede domateslerimiz hem ekşi olmuyor hem de daha kıvamlı oluyor. Belli miktar domateslerin suyunu bıraktıktan sonra karıştırıyorum ve yumuşayana kadar pişirme işlemine devam ediyorum. Evet, artık domateslerim yumuşadılar. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve blender yardımıyla pürüzsüz olana kadar çekiyorum. Evet, minik minik doğramadan ya da robotta çekmeden en pratik yöntemle domates suyu hazırlıyoruz. Şöyle beş dakika bile sürmeden pürüzsüz hale getirene kadar çekelim. Evet, tamamen pürüzsüz hale geldi. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı kalın turşuluk tuz atıyorum ve karıştırıyorum. Şöyle bir taşım kaynatalım. Biraz kıvam alsın. Fazla da kaynatıp domates suyunun rengini bozmayalım. Yeteri kadar kaynatmamız ideal olacaktır.
Evet, bu kadar yeterli. Üzerindeki oluşan köpüğü de toplayarak atıyorum. Ocağı kısık olacak şekilde ayarlıyorum. Temiz kavanozlarıma sıcakken dolduruyorum. Şöyle yarım kiloluklardan az olacak şekilde kavanozlara pay ediyorum. Yeni kapaklarımı da yıkadım, kuruladım. İki geri bir ileri tekniğiyle kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Evet, tüm kapaklarımı aynı yöntemle kapatmaya devam ediyorum. Kıvamı, rengi gerçekten muhteşem oldu. Evet, kalan domates suyunu da hemen kavanozluyorum. Ocağın altını kapatmadım. Kısık olacak şekilde kaynamaya devam ediyor. Evet, üç tane şöyle yarım kiloluk kavanoz geldi. Kavanozların kenarlarını sildikten sonra iki geri bir ileri tekniğiyle kapatıyorum ve diğerlerinin yanına alıyorum.
Evet, üzerlerini örtelim. Sofra beziyle ertesi günü yerinden kaldıralım, kontrol edelim. Kapakları tutmuşsa karanlık serin yerde en az bir iki yıl muhafaza edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin.